Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Ayşe Hoca ben. Bugün sizlerle beraber T Y T'de proteinler konusuyla devam edeceğiz. Umarım önceki videomda lipidleri yani yağları anlatmıştık. Onlarla ilgili bolca soru çözmenizi önermiştim. Şimdi proteinler. Proteinler arkadaşlar yapımızda en fazla bulunan organik moleküllerdir. Saçlarınızda, tırnaklarınızda, kaslarınızda, kırmızı kan hücrelerindeki hemoglobinin yapısında her yerde proteinlerimiz mevcut. Hücre zarlarınızda bile. Şimdi proteinler bir kere organik oldukları için yapılarında karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Bunun yanında arkadaşlar başka neler var? Bazılarında işte atıyorum e, azot bulunabilir. Bazılarında özellikle kükürt, yani kükürt bulunabilir. Bunları da bir kenara yazın. Çünkü özellikle şu çıkabiliyor. Hangisinin yapısında bulunur diye proteinleri hemen işaretleyin. Proteinlerin yapı taşlarına yani monomerlerine biz diyoruz ki amino asit diyoruz. Amino asitler arkadaşlar bir araya gelerek özellikle peptit bağlarıyla proteinleri oluştururlar. Hemen hatırlatma yapayım. Karbonhidratlar arasındaki bağın adı glikozit bağı. Lipidler yani yağlar arasındaki bağın adı ester bağı ama dikkat, steroidler yağ ve kolesterol, kolesterolde ester bağı yoktu. Oraya hatırlatayım. E, proteinler arasındaki bağın adı da peptit bağıdır. Bunu da konuşalım. Şimdi dediğim gibi yapımıza en fazla katılan organik bileşiklerdir. Bu sebeple enerji verici olarak en son sırada kullanıyoruz. Çünkü açlık durumunda en son protein kullanıyorum. Neden? Yapıma en çok katılan molekül olduğu için yapımı parçalayıp vermek istemem. Bu yüzden en son bulunur. Şimdi bir proteinin çeşitliliği neye bağlı diyecekler. Bir proteinin çeşitliliği amino asidin çeşidine, amino asidin sayısına, sıralanışına bağlıdır. Çünkü D N A molekülüne göre üretiliyorlar arkadaşlar. A Y T'de göreceksiniz protein sentezine biz translasyon diyoruz. D N A'larımızdaki şifreye göre üretilirler. Bu yüzden e, bu amino asidin çeşidi, sayısı, sırası D N A tarafından belirlenir. Dediğim gibi A Y T'de detaylarını zaten sizlere anlatacağız. Protein sentezi, hatta şimdiden biraz aşina olun diye translasyon diyoruz. Yani çeviri ya da okuma. D N A'daki genetik bilgiye göre üretilirler. Karbonhidratlar için böyle bir şeye gerek yok. Yağlar için gerek yok ama sorabilirler. Aşağıdaki organik bileşiklerden hangisi D N A'daki genetik bilgiye göre üretilir? Hemen proteinlere atlayın arkadaşlar. Bu yüzden bir canlının protein benzerliğine bakılarak akrabalık ilişkileri hakkında da bilgi verilir. Ne kadar çok protein benzerliği varsa o kadar çok gen benzerliği, o kadar çok D N A benzerliği var diye biliyoruz. Şimdi Protein sentezi canlıların ortak özellikleri videomda öğretmiştim. Tüm canlılarda ortaktır ve protein sentezinin gerçekleştiği organel ribozomdur. Ribozom tüm canlılarda ortak olarak bulunan tek organeldi. Hemen hatırlatayım. Proteinler, bütün enzimler zaten protein yapılıdır ve bazı hormonlarımızın yapısına katılır proteinler. Özellikle arkadaşlar e, sormazlar ama T Y T'de ben yine söyleyeyim. Özellikle büyüme hormonumuz S T H protein yapılıdır. Kan şekerimizi e, ayarlayan insülin protein yapılıdır. Öyle bir bilgi vermek istedim. Şimdi proteinler arkadaşlar enerji verirler. Gördüğünüz gibi yapıya katılırlar, onarıcıdırlar, düzenleyicidirler. Bu görevlerini unutmayalım. Bir tane proteinin yapı taşı olan amino asidin şeklini sizlere anlatmak istiyorum. Beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir amino grubumuz var. Şurası amino grubu. Hemen sizler için yazayım. Burası karboksil grubu. Bakın karboksil grubu. Burası önemli. Şu R radikal demek ya da değişken diyoruz biz buraya. Amino asitler bu radikal grup dediğimiz kısma bağlanıyorlar. O yüzden radikal gruba bağlanan amino asidin sayısı, çeşidi, dizilişi protein çeşidini belirler. Şimdi beraber bakalım. Şu da karbon dört bağ yaptığı için boş kalmasın diye hidrojen yapıştırdık oraya. Şimdi burada ne bilmeniz gerekiyor? Bakın kulaklarınızı açın ve dinleyin. Amino grubu arkadaşlar burada bazik özellik gösterir. Şöyle yazalım. Bazik özellik gösterir. Karboksil grubu asidik özellik gösterir. O yüzden adı amino asit bakın. Amino asitler hem asit hem de baz grubu gösterdiği için bakın bunlar çok önemli. Biz bunlara amfoter diyoruz. Amfoter kimyada göreceksiniz. Hem asit hem de baz özellik göstermeye biz amfoter diyoruz. Hem asit hem de baz özellik gösterdiği için arkadaşlar özellikle pH aralıklarında proteinler yani etkilenebilirler. Bunun dışında radikal gruba dediğim gibi amino asit bağlanır. Doğada zaten yirmi çeşit amino asit var. Bunların dizilişi, şekli ve sıralanışı değişebilir. Bakın şimdi her amino asidin karbon atomuna bağlı bir amino grubu ve bir hidrojen grubu, bir de karboksil grubu bulunur. Şimdi buraya dikkat, dikkat, dikkat. Bakın her amino asitte amino grubu, hidrojen grubu ve karboksil grubu ortaktır. Farklı olan şey radikal gruptur. Radikal grup protein çeşidini belirler. Buraya dikkat edin. Her zaman bir amino asidin karboksil grubu ile Amino grubu arasında peptit bağı kurulur. Peptit bağına hidrojen ve radikal grup katılmaz arkadaşlar. O yüzden sorularda buraya bir, buraya iki, buraya üç, buraya dört diyebilirler. Hangilerinin arasında peptit bağı kurulur diyebilirler. O yüzden karboksil grubuyla amino grubu almanız gerektiğini sakın unutmayın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakalım ee, sırada karşımıza ne gelecek? Evet. Şimdi ben size önceki videomda üretemediğimiz yağ asitlerine temel, zorunlu ya da esansiyel yağ asitleri demiştim. Aynı şey amino asitler için de geçerli. Şimdi gördüğünüz gibi bu amino asit çeşitlerinden bir kısmı vücudumuzda üretilebiliyor. Ancak üretilmeyen ve dışarıdan besinlerle almak zorunda kaldığımız amino asitler var. Biz bunlara dediğim gibi temel ya da esansiyel ya da zorunlu amino asitler diyoruz. Hangisini insanlar üretemez dediği zaman hemen başında temel, zorunluyla başlayan bir şey varsa alın, işaretleyin ve geçin arkadaşlar. Bir amino asidin karboksil grubu ile diğer amino asidin amino grubu arasında peptit bağı kurulur. Ben de size peptit bağı şeklini şematize ettim. Şimdi hemen şu şekilde göstereyim. Bakın bu bir amino asit. Gördüğünüz gibi karboksil grubu burada. Diğer amino asit neyle başlamış? Amino grubuyla başlamış. İkisi arasında peptit bağı kuruluyor ve bakın sentez reaksiyonlarında niye su açığa çıkıyor? Bakın O H burada, hidrojen burada birleştiği zaman H iki O yani su açığa çıkıyor. Gördüğünüz gibi ne oluyor? Buradaki karboksil grubuyla amino grubu birleşiyor ve peptit bağı kuruluyor. İki tane bir, iki tane amino asit olduğu için biz buna dipeptit diyoruz. Üç tane amino asit olsaydı biz buna ne diyecektik arkadaşlar? Tripeptit diyecektik. Su sayısı kaç olacaktı? üç eksi birden iki tane su açığa çıkacaktı. En sayıda amino asit olduğu zaman, en sayıda amino asit olduğu zaman çok sayıda olacaktı. Biz buna ne diyecektik? Polipeptit diyecektik ve N eksi bir sayıda tekrardan ne açığa çıkacaktı? Su açığa çıkacaktı. Şimdi bu dipeptit olduğu için iki molekül N eksi bir yapacaksınız. Yani bir tane. O zaman bir tane su ve bir tane de peptit bağı kurulur diyeceğiz. Bu kadar basit. Dediğim gibi doğada yirmi yirmi iki çeşit amino asit var. Bu amino asitlerin e, radikal gruba bağlanmaları protein çeşidini etkiler. Dikkat, dikkat, dikkat. Protein çeşidini bağlanma biçimi belirlemez. Çünkü sorularda diyecek. Niye belirlemez? Her zaman birinci amino asidin karboksil grubu ile ikinci amino asidin amino grubu arasında peptit bağı kurulduğu için bağlanma biçimi hep aynıdır. Bunu not alın. Bağlanma biçimi protein çeşidini belirlemez, etkilemez. Peki ne etkiler?
Radikal gruba bağlanan amino asidin sayısı, sırası, çeşidi, dizilişi belirler ama bağlanma biçimi belirlemez. Bu da gelir. Şimdi beraber bakalım. Anlattıklarım tekrar karşınızda sizler için dediğim gibi hazırladık. Çok sayıda amino asit dehidrasyon tepkimesiyle bir araya gelerek polipeptitleri oluşturur. Evet. En sayıda amino asit bir araya gelmiş, polipeptit oluşturmuş, N eksi bir sayıda su açığa çıkmış. Proteinlerin yapısı var. İşte birincil yapısı primer yapı, ikincil yapı sekonder, üçüncül yapı tersiyer, dördüncü yapı kuaterner. Şimdi beraber baktığımız zaman polipeptit şu, üçüncül yapı, dördüncül yapı, ikincil yapı, şöyle birincil yapı. Burası çok çok önemli. Ö S Y M sorabilir. Şimdi proteinler normalde ribozomlarda az önceki bakın şu açık formülüyle şu birincil yapıdır arkadaşlar. Bu birazcık burada alan bilgisine girmek istiyorum. Çünkü artık bu tarz sorular gelebilir. Primer yapı yani birincil yapı. Bakın birincil yapı hangi bağ içerir? Peptit bağı içerir. Bu ribozomlarda üretilen bu primer yapıdaki protein inaktiftir. Yani aktif değildir. Bunu endoplazmik retikulum ve özellikle kankası, kankası Golgi gelir alır. Bakın Golgi gelir alır. Sülfür bağlarıyla, e, hidrojen bağlarıyla katlar ve o proteinin ikinci, üçüncü, dördüncü yapısına sahip olmasını sağlar. Dolayısıyla bu yapılar arkadaşlar aktiftir ama primer yapı sadece peptit bağı içerdiği için inaktiftir. Bunu neden anlattım? Şunun için anlattım. Yüksek sıcaklık, kuvvetli asit bazlar yani pH aralıklarında e, basınç, yüksek basınçta radyasyon gibi etkiler proteinlerin üç boyutlu yapısını bozar. Biz bu olaya arkadaşlar denatürasyon diyoruz. Bazen eski haline geri gelebiliyor. Eski haline geri gelmeye de biz renatürasyon diyoruz. Şimdi diyecekler ki proteinlerin hangi yapıları denatüre olur ya da olmaz? Şimdi arkadaşlar sülfür, kükürt yani sülfür ve, ve hidrojen bağları bunlar denatüre olur. Yani bir proteinin ikincil, üçüncül ve dördüncül yapı denatüre olur. Ama dikkat, primer yapı yani birincil yapı denatüre olmaz çünkü peptit bağı içerir. Ama bunlar arkadaşlar sülfür ve hidrojen bağları içerdiği için bakın içerdiği için yüksek sıcaklıkta dayanamaz, açılır, denatüre olur ama birincil yapı lütfen denatüre olmaz. Anlaştık mı? Anlaştık.
Şimdi bakın yazmışım, proteinlerin yüksek sıcaklıklarda, basınç aralıklarında, radyasyonda ve pH aralıklarında yapısının bozulmasına bir daha yazayım sizler için. Denatürasyon denir. Bazen eski haline gelebilir. Bazen buna da biz ne diyoruz? Hani tekrardan renatürasyon diyoruz. Şöyle yazalım. Evet, yazdık. Proteinlerin görevlerini konuşalım ama e, ondan önce şunu söyleyeyim sizlere. Bir kere, bir kere e, proteinlerle ilgili sorularda gelecek. Diyecek ki işte düşük sıcaklıklarda enzimlerin yapısı bozulur diyecek. Hayır arkadaşlar. Hemen bir benzetme yapalım. Şimdi eti dışarıda sıcaklığa bıraktığın zaman, pişirdiğin zaman şimdi ne oluyor? Yapısı değişiyor. Ama düşük sıcaklık eti buzluğa koyduğunuz zaman ne olmuyor? Bozulmuyor. O yüzden düşük sıcaklıklarda proteinlerin yapısı bozulmuyor ama enzimlerde, proteinlerde çalışmıyor. Yüksek sıcaklıkta denatürasyon var. Düşük sıcaklıkta yok. O yüzden buraya dikkat edin. Burası önemli. Şimdi proteinlerin görevleri. Birçok proteinimiz var. Birazcık böyle A Y T'ye girerek göstereyim. Hem de bilgi olarak. Solunum pigmenti örneğin protein yapılıdır. Bu kim? Kanımıza kırmızı rengini veren hemoglobin protein yapılıdır. Vücut savunmasından sorumlu olan kim? Antikorlar, bakın arkadaşlar, protein yapılıdır. Kas yapısındaki özellikle aktin ve miyozin protein yapılıdır. Nokta nokta demişim, yapısal bir proteindir. Kıkırdak, eklem ve kemiklerin yapısına katılır. Özellikle arkadaşlar bunlar işte kolajenler, e, özellikle kıkırdakların yapısına katılır. Bazı reseptörler ve kimyasal iletimi sağlayan özellikle arkadaşlar nörotransmitter maddeler. İşte bunları bilmek zorunda değilsiniz ama A Y T kısmında söyleyeceğiz sizlere. Kan plazmasında protein yapılı moleküller bulunur. Örneğin kanınızın su dengesini yani osmotik basıncını ayarlayan albumin proteini var. Ee, kanın pıhtılaşmasında görev alan özellikle fibrinojen, fibrin ve trombin. Tabii bunların önceki hali inaktif de aktifleşmiş hallerini yazdım. Protein yapılıdır. O yüzden bu detayları bilmek yerine şunu bilmeniz gerekiyor bence. Protein eksikliğinde kansızlık olur. Protein eksikliğinde bağışıklık zayıflar. Protein eksikliğinde kaslar zayıflar. Protein eksikliğinde kemik, eklem ve kıkırdakta problemler yaşanır. Sinirsel iletimde problemler yaşanır. Kanın osmotik basıncı su dengesinde problemler yaşanır. Kanın pıhtılaşma süresi uzar. Çünkü eksik Pıhtılaşmayı sağlayan fibrin eksikse arkadaşlar zaten hemofili hastası bu yüzden. Hemofili kanın pıhtılaşmaması özellikle neden? Çünkü adamlarda fibrin yok. Protein yapılı olduğu için D N A'da bunun geni yok. Olmadığı için fibrin üretilemiyor. Dolayısıyla kan pıhtılaşmıyor. Bu yüzden sakın düşmeyin. Pıhtılaşma süresi kısalır diyebilir. Hayır, yok ki, uzar. Buraya dikkat edin. Yaralar geç iyileşir. Özellikle büyüme hormonu S T H protein yapılıdır. Ondan sonra büyüme yavaşlar, geriler. Ee, kan, kan şekerini düşüren insülin protein yapılıdır. Kan şeker mekanizmasında, kan şekeri mekanizmasında aksaklıklar olur. Yani isimlerinden çok, hani aktin, miyozin, hemoglobinden çok protein eksikliğinde neler olur? Örneğin ödem oluşur. Neden? Mesela protein eksikliğinde örneğin albumin. Albumin görevi dokularınızda biriken suları toplayıp fazla doku sıvısını kana getirmek. Şimdi albumin eksikliğinde dokularda biriken sıvı kana getirilmiyor. O zaman ne oluyor? O sıvılar dokularda kalıyor ve şişiyor. Biz buna ödem diyoruz. O yüzden e, protein eksikliğinde de ödem oluşur. Oraya da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, proteinlerin üretimi, e, D N A'daki şifreye göre üretilmesi, e, vücutta nelerde kullanıldığı, protein çeşitleri neler etkilediğini, bunların e, hepsini gördük. Birazcık A Y T kısmıyla beraber anlattım ama e, eminim baktığınız zaman bunların konu anlatımı ortalama on beş yirmi sayfa ama gerek yok. E, bu platformda özellikle kazanım bazlı anlattığımız için e, bu kadar bilgiyle istediğiniz protein sorusunu çözebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.